Arkadaşlar herkese öncelikle merhaba, ben Özcan. Bir diğer videomda karşınızdayım. Yarın yapacağımız e, gün olarak da söyleyeyim. Salı günü yapacağım köy incelemeleri için e, bu videodan sonra durum atacağım. Lütfen isteyenler onun altına yorumlarını yapsınlar. Bu bölümde arkadaşlar klan savaşları serime devam etmek istiyorum. <clears throat> Ayrıntılar dedim. Haritayı görüntüle. elli sekiz elli dokuz yenildiğimiz bu savaşta güzel bir savaşımı tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. <clears throat> Şöyle öncelikle e, kısaca bir ordumu <clears throat> tanıtayım. Ordumu tanıtırken de yukarıda klan kalesini halletmiş olayım. Bir duvar kırıcı bıraktım. Klan kalesi çıktı. Klan kalesine elimdeki iki tane zehiri atacağım birazdan. Birini atıyorum. O etkisini sürerken bitince diğerini açacağım. Ordumu tanıtayım. sekiz tane duvar kırıcım var. on sekiz tane büyücüm, iki tane pekkam, iki golemim. Klan kalemde e, domuz binicilerim var son seviye. Barbar kralı şifa büyüm var. Şifa büyü üç şifa yerine iki şifa, e, bir öfkede kullanabilirsiniz ama üç şifa daha avantajlı oluyor derim ben size. Ejder de birazdan ölmek üzere. Ejder de öldükten sonra şuradan saldırmıştım. Ben şöyle şuraya yaklaşayım. İki tane golemi birini yukarıdan birini aşağıdan olmak üzere saldım ve etrafını büyücülerimle çevirerek etrafı temizlemelerini sağladım. Elimde de üç büyücümü bıraktım. Geriye kalan her yere duvar kırıcılarımı saldım. Kırılan yerlerden büyücülerim girdi. Arkalarından iki tane Pekka'mı saldım. Ben burada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben klan kalemde Pekka olduğunu düşünerek önceden basmıştım. Domuz binici var. Böyle saldırılarda domuz biniciyi en son kullanacaksınız. Yani Pekka'lar, golem, büyücüler içeri girecek. Domuz binici elinizde duracak. İçeriler temizlendikten sonra domuz binicileri salacaksınız ki onlar da savaşın bitmesini kolaylaştırsın şeklinde. Ben yanlış saydım ama yine bana çok fazla domuz binicilerin. Ee, siz kullanırken en sona saklayın. Ben zaten bir savaşımda tekrar size gösteririm. Evet, büyücülerimden biri orada öldü. Golemim aşağıda tek başına. Buradan da bir pekkam, bir golemim, iki tane büyücü, barbarım içeri giriyor. Bir diğer pekka da etrafı temizliyor. O etrafı halleder. Bunlar da içeri giriyorlar. Oraya bir şifa attım. Sonra iki tane büyücüm var. Elimde kaldı. Birini Pekka'nın yanına yardıma gönderdim büyücülerimden. Hani Pekka temizlerken o da arkadan yardım etsin diye. Buradaki Pekka büyücüm ve golemim de dışarıya halletti. Onlar da şimdi içeriye giriyorlar. Barbar kralımın canını yükselttim. İki tane büyücümü de saldım yukarıdan tekrardan. Son büyümü de attım. Bakalım ne olacak. <laughs> Evet, golemi tank olarak kullanmamızın sebebini görüyorsunuz. Bütün savunmalar goleme ateş ederken büyücüler de etrafı temizliyorlar. Tabi golem ikinci seviye olunca biraz daha dayanıklı oluyor. Tuzaklar geldi.
Zaten başka bir savunma kalmadı. Görüyorsunuz hala iki golemim de tam full canları aynı patlandı. İçeri kırdılar, girdiler. Zaten pek bir şey kalmadı. Etrafta iki tane, üç tane inşaatçı. İçeriye de Pekkalar girdi. Oradan çıkış yok. Köy binasında aldık ikinci yıldızımızı. Hava patlatıcı da gittikten sonra burayı birazcık hızlandırayım. İnşaatçı, aşağıdaki inşaatçı, yukarıdaki inşaatçı da bitti ve bu savaştan da üç yıldızımızı alarak klanımıza desteğimizi yaptık. Klanımızdan bir arkadaşımızın bir hatası yüzünden elli sekiz elli dokuz yenilmiş durumda kaldık. Evet arkadaşlar, ee, bu arada fark ettiyseniz duvarlarımda yavaş yavaş. Diğer videomda da bahsetmiştim, ee, soru cevap yapacağım diye ama köy incelemelerini daha önce yapmak istiyorum. Salı günü köy incelemelerini yapıyorum. Yani yarın, e, çarşamba günü de Allah'ın izniyle bir mani gelmezse e, soru cevapları yapacağız. Soru cevapların durumunu da yarın atarım. Sorularınızı yazmanız gereken durumda. Ya da bugün atarım. Onunla kesin bir şey demiyorum. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.